Şu anda Tanzanya'nın en büyük A V M'sine giriş yapıyoruz. Bakalım Tanzanya'da A V M'lerde neler var.
Banka var A V M'de her şeyden önce.
Tamam.
Aa.
Ha, bak şeyde değil, A T M'de değil, direkt bankaya koymuşlar.
Direkt bank.
A T M'si de var tabii ki.
Samsung var. Orijinal Samsung. Apple da var ileride. L G var ileride.
Bayağı da şeymiş ama uzunmuş.
Olur. Bak. Tamam, zaten önümüzde. Bu arada şöyle bir şey de var, ekleyeyim detay olarak. Türkiye'den çok mal geliyor buraya. Yani bu mağazalarda girdiğinizde gördüğünüz çoğu mal ya da bazı markalı şeyler Türkiye'den üretilip buraya getirilenlerden de olabilir. Burası oradaki Berkshire gibi.
Güzelmiş ya. Bak arabalar kiralanıyor mu?
Kiralıyorsun, çocuk var.
Oo.
Bas gaza.
Good driver. Şu anda var ya, Apo'nun en büyük e, heyecanı saçlarını kestirmek. Kerim özellikle onun saçlarını kestirtmedi Türkiye'de ki burada böyle yerel bir e, berberde saç keseceğiz diye.
Eski şeyler vardı ya, makineler böyle. Acaba öyle bir
Evet.
Baksana hep halılar Dubai'den ve Türkiye'den geliyor.
şey mi?
Amal Home. Türkiye ve Dubai'den geliyor.
Apo o var mı bu var mı şu var mı diyorduk, A V M'ye bak.
Her şey var. Vallahi her şey var. Ben bekliyordum sandalet falan.
<laughs>
A V M'den abi.
Şimdi, şimdi biz bu çocuklara nasıl güvenebiliriz?
Oy kaza oluyordu az kalsın.
Her yerdeler. Bir alanlar olması gerekmiyor mu?
Evet. Çok iyi ya.
Ya A V M'de trafik var arkadaşlar.
Ama arkasında hep bir tane adam var takip eden kumandayla bu arada.
Evet doğru. Kumandayla mı?
Evet, elinde kumanda var.
Düşünsene Afrika'ya geliyorsun ama alışveriş merkezi var. Çok değişik geldi bana yani.
Biz yani işte bak, bilinen ne,
Ben
Şey, aslan lazım, zürafa lazım.
gerçekte olan ne? Evet yani evler ağacın üstünde olması gerekiyor.
Fil lazım. Bu ne?
Ya siz aslanlarla savaşmıyor muydunuz ya?
A V M. Afrika gelmiş A V M.
Siz aslanlarla savaşmıyor muydunuz? Siz insan eti yemiyor muydunuz siz?
İşte ya var ya, Afrikalılar Afrikalıktan çıkmışlar ya. Bu ne arkadaş?
Bu ne ya? <laughs> İşte bize nasıl
Ya can gidiyor yani.
Oha.
yansıtılıyor ama gerçekte nasıl? Bunu gerçekten çoğu insan tahmin etmezdi. Yani biz biz böyle arabalara binmiyoruz çocuk olarak arkadaşlar.
Her tarafta trafik var.
Bak bir de arabası çok iyi.
Bak hepsinin yanında bir tane bakan var kumandayla birlikte.
Aynen. Başka türlü zaten sıkıntı.
Evet.
Oo, buralar çok hoş ya. Ben buralara girmek istiyorum.
Kışlık satılıyor.
Neden? Baksana karlar falan, bak şurada. E ben...
O kışlıkları satmak için bir kar umudu şey veriyorlar. <laughs>
Burası da ucuz, biraz daha ucuz yerler galiba.
Yok, Türkiye'den geliyor çoğu. Buradaki malların
Çok tanıdık geldiler biliyor musun?
Safir.
Safir.
Okuyunca üstüne Türkçe mi yazıyor?
Hayır, Türkçe yazmıyor ama safir. Bunun, bunların Türkiye'den geldiği belli bu arada.
Aynen.
Takılar. Kasalar var ortada. Kasa satıyorlar böyle.
Şu anda Tanzanya'nın en büyük A V M'sinde bir telefoncuya girdik. Yani Türkiye'den çok bir farkı yok. <laughs> Hep hoparlörler.
Ne istersen var. Bak burada küçük ev aletleri de var.
Evet ama telefoncu
Ütüler, airfryer'ler, airfryer var. Ne ararsan var, ne istersen var. Ama fiyatları belki biraz pahalı olabilir.
Bak market arabasıyla market arabasıyla bütün A V M'de gezebiliyorsun.
Oo, dondurma. Bir dakika.
Burada niye bu kadar çok dondurmacı var?
Buradan alıyoruz dondurmaları.
Video çekebilirim herhalde orada.
Evet, çekebiliriz.
Pardon.
Maraş dondurması var mı?
Hi.
Hi, hello.
Dövme dondurma.
Var. Oo, tadımlık var, bana bak. Tadımlık dondurma veriyorlar. Bakalım Maraş dondurması mı, Tanzanya dondurması mı? Çok güzel. Tadımlık ikinci isteyebiliyor muyuz?
Hmm.
<laughs> Aha, elektrik gitti.
Hmm, thank you.
Elektrik gitti arkadaşlar.
Bak.
<laughs> Bir daha mı? Para ödetmezler değil mi? <laughs>
Yok yok.
Hmm, safi.
Çok güzel.
Asante.
Thank you. Çok güzel şeyler var.
Thank you. Oo, çok güzeller ama.
Oo.
A V M'lerin olmazsa olmazı DeFacto. <laughs>
<laughs> Türkiye'de hangi A V M'ye giderseniz gidin DeFacto vardır.
Evet.
Biz burada geldik, burada bile var. Burada bile var.
Afrika'da işçiliğin ne kadar e, ucuz veya uyguna çalışıldığını az önce dondurmacıda da gördük. Yani bir tezgah var. Bir tezgah var mesela, yaklaşık on on beş kişi o dondurma tezgahında çalışıyor yani.
Ne diyor?
Normalde Türkiye'de başka ülkelerde bir iki kişi falan durur. Ama burada çok kalabalık ve çok insan aynı tezgahta duruyordu.
Arkadan biri benimle konuşmaya çalıştı, galiba para istedi.
Para istedi. Hani sakat olduğu için yardımcı olur musun?
Evet.
Çünkü burada e, biliyorsunuz hem beyaz adam bir yandan da zengin adam olarak algılanıyor. Ve sen beyaz olduğun için direkt senden hani bir yardım, öyle bir para istedi. Onu benden istedi.
Evet, ben bir de anlayamadım ama sonra anladım.
Bu döviz kurları.
Şimdi şöyle bir şey var. Son iki rakamı silince Türk lirasına yakın karşılığını buluyorsun.
Ve burada manuel olarak eğer değişirse silip tekrar yazıyorlar.
Mesela euro, euro
Bunlar büyükse bitmiyor, küçük daha iyi.
Burada limonata yokmuş.
Ben bunu içerim.
Limonata yokmuş. Burada bunu veriyorlar ananas diye. Bunu içiyormuşsun. Yani ananas dedim, şey limon dedim. Tansiyonum düştü dedim gibi bana ananas suyu verdi.
Adam sana ananas satmak istedi. Bir meyve suyu elli üç lira, elli bir lira, elli iki lira.
Şöyle bir şey var biliyor musun?
Aa bak bize getirdikleri masala, Riabos otuz dört lira.
Masala üç lira almış.
Burada da para üstü olarak sakız veriyorlar bu arada.
Göbek yapıyor.
Biz Sena'yla bir gün e, bir şey aldığımızda paranın üstü çıkmadı. Bize sakız verdiler.
Türkiye'de de öyle.
Türkiye'de de yani para üstü olarak sakız vermek her yerde var arkadaş.
Poşet yerine bunlar kullanıyorlar.
Burada resmen poşet, yani poşet dediğimiz bu da poşet ama kumaş poşet, bez poşet.
Ve hemen yok oluyor.
Evet, şey yok, hiçbir yerde görmedim e, bizimki gibi plastik poşetler.
Özelliği o.
Yani adamlar şimdiden çıkmış geçmişler bu sisteme.
Genelde
Bakalım bize ne zaman böyle bir sistem gelecek.
ve alışveriş yaptıktan sonra burada ne aldıysan fişini veriyorsun.
Kontrol ediyorlar.
Ödenmiştir kaşesi koyuyorlar.
O, o ne demek hacı?
Ondan sonra devam ediyor.
Ne demek o?
Kontrol şey bu e, metroda da var. Metro market. Vardı gerçi, kaldırdılar. mister Discount.
Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ne? Nesin sen? Mario.
Mario, yes. And Mickey.
Ha, nerelisin?
Merhaba.
Mario and Mickey.
Merhaba.
How are you?
I'm fine. Mambo.
Mambo.
Mambo poa. Thank you, thank you.
No, thank you.
Eid Mubarak.
Yes, Eid Mübarek.
Bu bayram için yaptıkları bir etkinlik. Burası da Vodafone'a eşdeğer bir firma, Vodacom. Aynı firma aslında da sadece farklı.
Aynı Vodafone, evet. Konumu değiştirmişler sadece.
Evet, Vodacom. Yine bizim dondurmacı, yüz kişinin çalıştığı dondurmacımız burada.
yüz kişi çalışıyor gerçekten neredeyse. Yani sığamıyorlar ya şeye.
Çekilişler için bir araba koymuşlar buraya. Defakto'nun önünde her zamanki gibi. Burası da ayakkabı temizletme yeri. Oturuyorsun, şöyle ayakkabını temizliyorlar. Güzel bir koltuk yapmışlar.
Tabii adam yorulmuyor, yerde oturmuyor.
Evet. Ve otopark ödeme noktası. İşte ödüyorsun otoparkı.
Bir yere geldik ama nereye geldik tam bilmiyorum.
Burada Anadolu Türk restoranı var.
Anadolu
Şurada ayık ayran var.
Yayık ayran.
Şurada. <laughs>
Yayık ayran. Baksana köpüklü köpüklü.
Ana.
Bak köpüklü köpüklü köpüklü.
Arkada gördünüz mü Kayobası şeysi falan.
Tam yayık ayran. Ha, o evet.
Bayağı Türkler burada.
Fazla Türk.
Dernekler, mernekler hepsi burada.
Ve şu anda bayram olduğu için burada çok fazla Türk var.
Ah.
Muhtemelen onun için de şu anda bayağı bir
Ah. Ah.
Aynen.
Nanyu.
Ne oldu? Tanıyor musun?
Ahora. Nasılsın ya? İyiyim ya, sen nasılsın?
Ya kardeşim.
Oğlum sen burada mısın? Asıl sen burada mısın? <laughs>
Ben buradayım ya ama Zanzibar'da.
Yani dünyanın her yerinde tanıdığı çıkabiliyor.
Zanzibar'da mısın? Nasılsın ya? Nasıl gidiyor? Vay be. <laughs> Bak liseden arkadaşım.
Nereden? Liseden mi tanışıyorsunuz?
<laughs> Evet.
Vay, çok iyi.
De, yıllar önce lisede birlikte Kayseri'de okumuştuk ya. Eşim ve arkadaşlarım, abim, abimin eşi, arkadaşım.
Evet, merhaba. <laughs> Çok iyi, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yani Türk res-, Türk lokantasının olduğu yerde uluslararası bir buluşma.
Kayseri. Neil. <laughs>
Morogoro'ya mı gitti acaba?
Bunlar burada kebap falan yok mu?
İskender, saç tava var. Adana, <laughs> Adana kebap. Çok iyi ya. Lahmacun. Baklava, klasik baklava fotoğrafı. Sütlaç, magnolia. Mercimek çorbası mı bu? Vay be, çok iyi.
Ama kahve.
Gerçekten çok güzel.
Gecenin bu saatinde altın arayan Çinliler var.
Yalnız telefon flaşıyla arıyorlar.
Telefonun flash'ı arıyorlar. Çok belli olmuyorlar ama şöyle bir yerdeyiz denizin kenarında.
Şurada telefonla bir şeyler arıyorlar.
Telefon gitti, vallahi gitti.
Bak işte ya canım, bak o pencere de kapalı tut.
Evet, telefon dışarı.
Ben diyorum bak eşek geliyor yana, şey yapın pencereyi.
Aşkım gel.
İbe diyor bir şey olmaz diyor ama Afrika burası ya, Afrika burası. Gel gel hızlıca gel.
Gözüküyor değil mi hala?
Ya gözükmüyor şu an, gözükmüyor. Google'a giriş yapmam lazım. Kerim bana telefon verin acil.
Şey yap.
Telefonumu nereye attım ya?
İnternetine bağlan, Pro D P yirmi Lite.
Kanalım her şeyim içinde. Önce benim başıma gelir zaten böyle şeyler.
Pasaportun yanında değildi. Siz karakola gittiniz değil mi?
Pasaport
Ya bir şey olmaz ya, biz biz bir ihbarda bulunmaya gittik yani, şey de yapmış. Pasaportun yok gel falan.
A, pasaportsuz mu geziyorsun falan diye şey yapabilirlerdi.
çok rahatlar yenge. Çünkü olacağı varmış. O telefonda ne vardı ya? Burada çektiğimizlerden ne vardı onu düşünüyorum da.
Hep Safari'den çok fazla şey vardı.
Allah'tan hepsini paylaştım çoğunu da.
Masai'deki adamın çektiği videolar, şunlar bunlar. Ya fotoğraflar sıkıntı değil, hepsi tekrar yaşanır da. Öyle ya da böyle ya da yaşanmasa da olur, hepsi zihnimizde. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben hep şey düşünüyordum. Kanal giderse nerede paylaşım yapacağım? Yeni kanal mı açayım? O telefonu ilk elimden aldı gitti. O sırada her şey beynimde canlanmaya başlıyor böyle. İhtimalleri düşünüyorum hızlıca. Nasıl alabilirim? Hesap gider mi? O gider mi? Banka hesabı... Ya o kadar kötü bir şey ki o duygu. Burada gelince camınızı kesinlikle açmayın abi. Ne olursunuz.
Sabah ilk araba bindik, camı açtık.
Camı açacaksanız bile bir şey olmayacak. Anladın mı?
Ya özellikle şöyle bir şey var.
Yo yo.
Özellikle akmayan trafikte te- yani camı açmak çok büyük şeylikmiş yani yanlışmış, çok büyük yanlışmış.
Onu bekledi zaten. Onu bekledi.
Çünkü akmayan, akan trafikte bunu yapı belki yapması daha zor olurdu ama yine de yapardı diyor Kerim. Kerim parmağını keser yine olurdu diyor almayı kafasına koyduysa.
Ya şey diyeyim mi? Evet, bir şekilde o, o elini soktu ya. Tutacak, çekecek. Onunla ne gelirse.
Ya keşke ben onu tutup böyle çekseydim ya. O kadar içimde kaldı ki.
Ya akan trafik diyorsun da seni takip ediyorsa on dakika akar, bir dakika durur trafik. Yani.
Ya hayır, trafik durduğunda kaldırmak lazımmış camı.
Çok hızlıydı çok.
Hiçbir şey de var. Mesela abimin telefonu orada duruyor sürekli. Sağda koyuyor telefonu.
Evet.
Bir şey yok yani, hedef alıyor.
Ya bir de şu an bizim rengimizle de alakalı bence.
Biliyor. Heh, burada bir yabancı var, bir beyaz var.
Bizi hedef... Evet, aynen. Mesela İbe'nin telefonunu daha iyi bir telefon da olsa belki almazlardı. Belki seninkini almazlardı.
Ve şey der, bu beni bulabilir.
Onu o kadar şey yapmazlar. Evet.
Numaralı, bu beni bulur.
Ama bizim gideceğimiz belli yani. Hem gideceğimiz belli hem de sinir oluyor belki de.
Evet.
Ya bunu alayım diyor. Bilmiyorum ne yapıyor, ne düşünüyor bilemem yani onu ama.
Evet.
Şunu düşünüyor, senden çalsa sen gidip bir daha alırsın yenisini.
Ama şu anda bile yine de o kadar çok acımıyoruz. İçindeki bilgiler daha önemli. Bu hayatta erkek olacaksın.
Yok yok. Hı hı.
Neden söylüyorum? Yani çocuğun <laughs> telefonu kayboldu şu an burada. Bir sürü şey aldı diye mutlu oluyor yani.
iki bin dolarlık telefon kayboldu.
Şu an burada da böyle mal aldı, mülk aldı diye mutlu oluyor, seviniyor.
<laughs>
Ne yapayım?
İşte mutlu mutlu oyun oynayabiliyor falan.
Gitti. Gitti ama gitti.
Ya gerçekten erkek olacaksın ya. Biz olsaydık şu an muhtemelen telefonum gitti diye hala dert tasa.
Oo, biz feryat figan.
Senin kablon kaybolunca psikolojim bozuluyor.
Neydi?
<laughs> Benim bir şeylerim kaybolunca benim psikolojim
Telefona gittiğinden böyle.
Başka.
bozuluyor.
İster misin?
Telefonumu çaldırdım. Şimdi boş kılıfta böyle avda bekliyorum.
Mais euh, on a presque déjà trouvé la solution.
Birini yakalarsam bütün hıncımı ondan çıkartacağım. Telefonumun intikamını alacağım sevgili Tanzanya halkı. Üzgünüm. Hepinizi çok korkutacağım. Çok üzgünüm. Where is my phone? Where is my phone? <laughs>